A B D'nin Arizona eyaletinde bir üniversite kampüsünde bulunan mescide saldırı düzenlendi. İslam düşmanları yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim ve birçok İslami kitabı yaktı. Saldırıya tepkiler büyük oldu.
Amerika'da yine Kur'an-ı Kerim'e saldırdılar. Olay A B D'nin Arizona eyaletinde bulunan bir üniversitenin kampüsündeki mescitte gerçekleşti. İslam düşmanı hadsiz bir grup, Müslüman öğrencilerin ibadet ettiği bir mescide saldırdı. Saldırganlar mescidi ateşe vererek önce Kur'an-ı Kerimleri sonra diğer İslami kitapları yaktı. sekiz Aralık'ta yaşanan hadsiz saldırıya tepkiler çığ gibi büyüdü. Üniversitenin Müslüman Öğrencileri Derneği sosyal medya üzerinden saldırıyı kınadı. Benzer olayın daha önce de yaşandığına vurgu yapılan açıklamada, bu olayın okul döneminde yaşanan ikinci saldırı olduğuna dikkat çekilerek kampüsteki Müslüman öğrencilerin güvenlik endişesine ilgisiz kalınmamalı denildi. Müslüman Öğrenciler Derneği, ülkedeki savcılık ve yetkili organların olaylara seyirci kalmamasını talep ederek polisin olay hakkında soruşturma başlatmasını istedi. Dernek ayrıca üniversite yönetiminin olayı kınaması çağrısında da bulundu. Hadsiz saldırıya bir kınama da Amerikan İslami İlişkiler Konseyi Arizona ofisinden geldi. Konsey, Kur'an-ı Kerim başta olmak üzere İslami kitaplara yönelik saldırıyı kınadı. Konu hakkında açıklamalarda bulunan konsey, kamu görevlileri ve topluluk liderleri ülke çapında kaçınılmaz olarak nefret eylemlerine yol açan bağnazlığa karşı seslerini yükseltmelidir çağrısını dile getirdi. Konsey ayrıca mescitte Kur'an-ı Kerimleri hedef alanlar hakkında vandalizm ve nefret suçu soruşturması açılmasını talep etti.